Two of the most important ideas in economics are the law of supply and the law of demand.
Ekonomide en önemli iki fikir arz kanunu ve talep kanunudur. Her birini bir haiku olarak ifade edebiliriz.
We can state each of these as haiku. When the price rises, quantity supplied goes down.
Fiyat yükselince arz miktarı düşer.
The law.
Kanun. Bu tamamen yanlış.
That's totally wrong. Totally wrong.
Tamamen yanlış.
When the price, when the price rises, quantity supplied goes up.
Fiyat yükselince arz miktarı artıyor.
The law of supply.
Arz kanunu bu.
Actually, you know what? I, I, I could probably work ceteris paribus into, into this.
Aslında biliyor musunuz? Ceteris paribus ifadesini de ekleyebilirim.
All other things,
Tüm diğer şeyler,
when all else is, when all else is, all else held constant.
tüm diğer şeyler, tüm diğer şeyler sabitken.
Yes, thank you.
Evet, teşekkür ederim. Arz kanunu.
The law of supply.
Tüm diğer şeyler sabitken, fiyat yükselirse arz miktarı artar.
All else held constant. Quantity supplied goes up when the price rises. The law of demand.
Talep kanunu. Tüm diğer şeyler sabitken, fiyat yükselirse talep miktarı azalır.
All else held constant. Quantity demanded falls when the price rises.